Pandemide, yani bu karşı karşıya kaldığımız korona ile mücadele kapsamında alınan tedbirler, alınmayan eksik bırakılan tedbirler, tam kapanmayı maalesef yapamamak, aşılamada istediğimiz hıza erişememek, olumlu olumsuz bütün bölüm ve yönleriyle siyasetin gündemi.
Türkiye'de insanlar hastalıktan telef olmuş. Ölüyor, aşı bulamıyorsunuz.
Sputnik aşılarının altı ay içinde elli milyon doz aşı teslim edilmesi beklenmektedir.
BioNTech gelecekti. Ne oldu o? Niye gelmedi?
BioNTech aşısı Haziran ayı sonuna kadar doksan milyon doza ulaşacak. Mayıs sonuna kadarsa toplam yüz milyon dozun Türkiye'ye ulaşmasını bekliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İP'in ve diğerlerinin yalanları toplum nezdinde itibarsızdır.
Aşı tedariki önümüzdeki iki ay için güçleşiyor. Ancak sonrasında aşı bolluğu yaşanması bekleniyor. Sözleşmesini yaptığımız iki yüz kırk milyon aşıdan bahsediyoruz. Yaz dönemi boyunca on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızı, gençlerimizi de aşılamayı planlıyoruz.
Merhaba, yüzde yüz kafada son altmış ve karşımızda atom karıncamız. Pandemi sürecinde hem bedensel hem psikolojik savaş veren karıncamız aşı olabilse bir nebze de olsa bu problemlerinden kurtulacaktır. Bir gün rüyasında çarkı aşı yarışmasına katılan Atom, ödül olarak verilen aşılardan birini kazanmak istiyor. Tabi ancak rüyasında olur böyle bir olay. Peki karıncanın aşıyı kazanma olasılığı, aşıyı olma olasılığı nedir diye soruyor. Ben de hemen çözüme geçiyorum. Oyuna başlayalım. Karıncamız burada ve kazanabileceği iki tane aşı var. İlk önce BioNTech'e gitmeye çalışalım. BioNTech için çarkı çeviriyor ve bu üç yoldan tabii ki ilk önce pembeyi yakalaması gerekiyor. İlk önce pembe. Sonrasında karşısına çıkan bu üç yoldan tabii ki yeşili yakalaması gerekiyor. Sonra da yeşil olacaktır. Sinovac için ilk önce üç yoldan maviyi yakalaması gerekiyor. Mavi. Sonra da bu üç yoldan pembeyi yakalaması gerekiyor ki aşıyı kazansın. Hadi bunları olasılıklayalım şimdi. Pembeyi kazanabilmesi için pembenin açısal değeri yüz yirmi. O zaman yüz yirmi bölü üç yüz altmış yapıyoruz. Yeşili kazanabilmesi için sonrasında altmış bölü üç yüz altmış yapıyoruz. E bunlar birbiriyle bağımlı olaylar olduğu için ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. Gelelim ikinciye. Maviye gidebilmek için üç tane durum vardı. Ne yaptık? yüz seksen. yüz seksen bölü üç yüz altmış yapıyoruz. Sonrasında pembeye gidebilmek için yüz yirmi bölü üç yüz altmış yapıyoruz.
Yine bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz ve bunları topluyoruz. Çünkü ikisinden birini kazanabilecek. O yüzden toplama işlemi olacaktır. Şimdi işlemleri başlatıyorum. yüz yirmi bölü üç yüz altmış bir bölü üçtür. Çarpı bir bölü altımız var. Artı bir bölü ikimiz var. Çarpı bir bölü üçümüz var. Dolayısıyla gerekli işlemler yapılırsa eğer cevap iki bölü dokuz olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki kafada görüşürüz. Sen sen ol, oyuna gelme.
Diyanet'in bir fetvası var, daha var. Aşı orucu bozmaz diyorlar. Burada bir tartışma da var aslında. Bir takım e, ta, kesimlerde diyor ki hayır bozar. Siz ne diyorsunuz?
Ya şimdi aşı orucu bozmuyor. Ben Diyanet'ten evvel ben onu tweet attım. E, istişarelerimi yaptım fıkha göre. E çünkü aşının ciddiyeti var, önemi var. İş ölümcül. E, o yani İmam Ebu Yusuf'a göre, yani Hanefi mezhebinde zaten müçtehitler ümmetimin ihtilafı rahmettir. E, bu hadisin manası burada tezahür ediyor. Mezhep farklılıklarının e, böyle Hanefi, Şafii gibi bunlar birbirleriyle hiç savaşmaz. Ama sıkışıklık olduğu zaman birbirinden fetva alırlar. Mesela e, şeyin içinde de Hanefi mezhebinde diyelim İmam-ı Azam kurucusu ama İmam Muhammed gibi, İmam Ebu Yusuf gibi müçtehitler var. Ki bunların fetvasıyla da amel ediliyor. Şu anda mesela burada da e, yani İmam Ebu Yusuf'a göre e, bu tabi iğne şeklinde değil de menfezden giren ilaç şeklinde de aynı şeye geliyor bu. E, bunun bozmadığına dair İmam Tahavi var yine Hanefi müçtehitlerinden. Bunların fetvası var. Biz şöyle dedik. E, Diyanet de onu da belki ekleseydi iyi olurdu. E, dedik ki e, bu noktada İmam Ebu Yusuf'a göre e, veyahut da işte efendim müçtehitlerden, Hanefi mezhebinin müçtehitlerinden fetva var. Bozmaz. Ama bozar diyen alimlerde olduğu için ihtilaftan kurtulmak için Ramazan'dan sonra aşıyı eğer gündüz olduysanız, oruçluyken olduysanız bir gün tutun. Yani gönlünüz rahat etsin. Hani bütün müçtehitlere göre e, e, ittifakla orucum sahih olsun düşünüyorsanız. Ama bu da şart değil. Çünkü sen bir müçtehidin görüşüyle amel ettiğin zaman zaten yeterli. Çünkü o din adına otorite müçtehit demek yani. İmam Ebu Yusuf sana bu fetvayı verdiyse diğer dini ibadetlerimizde de onun fetvası amel ediyoruz yani.